Evet, İsveç'ten herkese merhaba. Yine avdayız. Yine bir av videosuyla karşınızdayız.
Yani oluyor abi. Tamam, biz orada
Hava bugün artı 5-6 derece. Geçen hafta eksi 12 dereceydi. İsveç'in havasına da işte böyle güven olmuyor.
oldu abi.
Birazdan avımıza başlayacağız.
Sabah paylaşacağız.
Kanalımızı yeni seyredenler için hemen birazcık anlatayım ne avladığımızı. İsveç gerçekten av yönünden harika bir ülke. Burada bol bol karaca var. Kızılgeyik az da olsa var.
Ha.
Biz karacaya yoğunlaşacağız bugün. Birazdan avımız başlayacak.
O zaman mesela
İnşallah bakalım güzel bir av olur. Siz de keyifle seyredersiniz. İnşallah güzel görüntüler alırız. Bugün 5 kişiyiz toplamda. Bir tane köpeğimiz var, Rambo.
mesela bir yerlere girdiğin zaman mesela diyelim ki o şeyleri
Seyredenler bilir, bilmeyenler de birazdan görür.
şey de paylaşıyor.
İyi bir köpek. Bulduğu zaman kolay kolay bırakmıyor peşini. O kovalarken de illa bize bir atış pozisyonu sağlıyor. İnşallah bakalım bugün güzel bir plan yaptık. Kısa bir zamanda netice almayı planlıyoruz.
He?
Elimizden geldiğince geleni gideni vuracağız.
Tamam site. Hakan'la paylaştığım zaman sonra bir ufak nerede o ben değil.
İsveç'in coğrafyası, yani komşu ülkelerinde coğrafyası uygun olduğu için bu hayvanların yaşam alanı çok büyük.
Veya hiç olmazsa
O yüzden de çok karaca var.
çünkü Hakan ben orada bir şey söyleyeyim mi?
Tavşan avı yapar gibi karaca avı yapacağız. İnşallah bakalım denk gelir. Bakalım. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Zaten kuş avlarında sınır yok. Başkan da burada.
Günaydın millet.
Evet başkan, ne diyorsun? Bugün ne yaparız?
Her zamanki gibi plan proje yok. Pam pam pam.
Pam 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 ne gelirse indiriyoruz mu?
Aynen.
İnşallah.
Şey olur, şey olur olmaz orada. Bir de o zaman mesela dedim ki ya
Dağlara dizileceğiz. Tarladan bırakacak. Yukarı dağlara doğru hayvanları sürmeye çalışacak. İnşallah başka yola sapmazlar da bizim üzerimize gelirlerse planladığımız gibi ben bir netice alırız diyorum. Buradan Ankara'dan Kasım Akbaba'ya da selamlar olsun.
başkanım seninle paylaş.
Bizi takip eden herkese selamlar. Yorum yazan, beğenen, kanalı destekleyen herkese selamlar olsun. Aklıma şu anda hepsinin adı gelmiyor ama Gökhan Oktay var. Kanalın yıllardan beri güzel yorumlar yazan. Başka kim var? Fevzi Çakmak var. Sağ olsun. Aklıma gelmeyen bir sürü insan var ama hepinize şimdiden teşekkürler. Kanalı desteklerseniz seviniriz. Bizim de motive kaynağımız. Çok emek veriyoruz burada. Çekmek için, bu videoları hazırlamak için.
Ya servis olur, olur Allah korusun.
Bence çok güzel, çok güzel buradaki avlar.
Olur. En kötü telefon düşürdüm, telefon bile bulursun.
Sürek avları, karaca sürek avları, kızılgeyik sürek avları çoğu ülkede yok.
Bizim izin aslında
Köpekli avlar. Yani tavşan avlar gibi onları avlamaya çalışıyoruz.
aynı şey.
İnşallah güzel bir av olur. Siz de keyifle seyredersiniz. Hemen avımıza başlayalım şimdi.
Bugün 3-4 tane vururum ama ha.
Evet. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de aramızda bugün. Misafirimiz. Yeni Türkçe öğrendi. Nasılsınız? İyiyim. İyiyim. Evet. Evet. Birazdan göreceğiz. Avda iyiyim. <laughs> Yorumlarda fark etmişler. Tabii Putin'in de burada olduğunu. Onu da dedim bir tanıştırayım. <laughs> İnşallah keyifli bir av olacak. Hadi bakalım. Videoyu çektik. Aslında avı da yaptık. Yalnız izlemeden önce size anlatmak istedim özetini. Sizleri çok da sıkmak istemiyorum. Tabii bu av işi belli olmuyor. Her zaman av vuracağız diye bir şey yok. Bu dediklerimden anladığınız gibi bugün çok mücadele ettik. Köpek çok karaca buldu. Atış da yapıldı. Sait'e 3 tane denk geldi. Uzaktı mesafe. Atışını yaptı. Ama bir kan izi falan da bulamadık. Bizlere yaklaştı. 200 metre kala, 300 metre kala tekrar uzaklaştılar. Bugün ne yaptıysak ne ettiysek olmadı ama çok uğraştık.
Biraz Vallahi nedense yüzme işi bende oluyor abi.
Yani sizlere kısaca bir özet yapacağım. Biz birazdan saç kavurma yapıp yiyeceğiz. Daha önceki videolarda gördüğünüz muhabbetlerimizi. Onun için bugünkü videoyla fazla sıkmak da istemiyorum ama merak edenler için de yaptığımız avı sizlerle paylaşıyorum yine de. Vallahi sizler için elimden geleni yaptım. Eldivensiz yapıyorum avı. Sırf GoPro'yu rahat kullanayım diye. Çok uğraştım ama bugünkü avımızı size kısaca böyle bir göstereyim. Ondan sonra da bu videoya da son verelim. Merak edenler için bu videoda şimdi sizler için gelsin o zaman. Evet, köpeğin güzel özelliği bacaklarının kısa olması. Bacakları kısa olduğu için karacayı bulduğunda yavaş kovalıyor. Karaca da onun önünde çok hızlı koşmak zorunda kalmıyor. Bu da bizim için daha iyi bir atış pozisyonu yaratıyor. Bu köpeğin avantajı da o. Bakalım bugün neler yapacak Rambo. 7 yaşında bayağı tecrübeli artık avda. İnşallah birazdan göreceğiz hep beraber. Biz gidelim yerlerimizi alalım.
Hadi sen git yerine al.
Başkan hadi görüşürüz.
Hadi.
Dobroski, Mobroski, Zoroski?
Karacovski Uraska.
Evet dedim avcılık zor mu? O da dedi karaca vuracağız dedi. Benim de Rusça biraz sakat ya, anlaşamıyoruz aslında. <laughs> Karacaların çok olduğu bir bölgedeyiz şu anda. Köpeğin kovaladığından hariç burada ölümsüz hayvan da çıkabilir. Yılda sadece 40 bine yakın karaca trafikte ölüyor. Sanıyorum 8 bin falan da sığın ölüyor. 7-8 bin civarında trafikte. Yani burada hayvan çok. Nesli falan tükenmiyor Türkiye'deki gibi.
O yüzden bugün ne gelirse vuracağız. Karar bu. Burası çok güzel ya. Aynen. Çok güzel. Sen de şu yukarıda arkada. Değil mi? Arkada. Ben de daha ileride duracağım. Tamam. Geçen sene buradan tayyarı kaçırdım. Evet. Hadi bakalım rastgele. 500 metre. Buralarda. 420 metre. Buradan geliyor. 360, 320, 270. Döndü. Geriye doğru döndü. Evet. Rambo 5 dakika falan sürmedi hayvanı bulması. Tam da bize doğru geliyordu. 300-320 metre yaklaşmıştı. Bize güzel dizilmiştik. Nasıl olduysa hayvan. Ben bu dağın bu yamacındayım. Oradan buraya doğru gelirken aniden geri döndü dümdüz. 700 metre falan dümdüz gitti. Birkaç tur attı. Sonra başkanın kokusunu almış dediğine göre. Kokuyu alınca tabii topuk dümdüz gitti. Şu anda herhalde 1,5 kilometre falan uzaklıkta Rambo peşinde. Bu durumda köpeği yakalayıp başka bir yerden şansımızı deneyeceğiz. Burayı avlamış olduk. Burada gerçekten çok karaca var aslında ama belki dedim köpeğin sesinden ürken gelenler olur ama hiç gelmedi. Bakalım işte belli olmuyor. Evet, köpek yakalandı. Şimdi hemen şöyle bir yaklaşık 1 kilometre falan yana kaydık. Tarladan bırakacak yine köpeği. Sait orada bir hayvan görmüş, karaca. Onun izinden bırakacak. Biz de yine bu şekilde dizildik bakalım. İnşallah rastgele. Rambo buldu. 550 metre. Geri döndü. Ben de biraz yukarı çıkayım. Ne arkadaş ya. Bir saattir aynı yerde kovalayıp duruyor ya. Şimdi çıktı. Vay arkadaş ne karacaymış ya. 200 metre alan içerisinde yuvarlak çizip duruyor. Bu taraf boş, o tarafa doğru gidiyorlar.
Biraz daha görüş alanı almam lazım bu taraftan. 250 metre aşağıdan gitti. Yukarı verirse şurada kimse yok, oradan kaçar diye. Bu tarafa geldim, dönüyor. 250 metre aşağıda. Aşağıdaki ormana girdi. Orada sık bir ormanlık var, oraya girdi. Hadi oğlum getir şunu artık ya. Görsem. Arkadaşlardan uzaklaştı bakalım. Önüne geçebilecek miyim şuradan? Daha çıkmıyor tam. Yan gidiyor. Yukarı çıkarsa diye gidiyorum. İleride açık bir alan var. Belki oradan çıkarsa diye. Geyik pisliği. Daha yeni yapmış. Orada. Arkadan gördüm. Orada. Tavşan. Tavşan. Çok büyük bir tavşan. Rambo zannedersem tavşan kovalıyor. Çok büyük bir tavşandı. Beyler köpeğe bağlayacağım. Köpek tavşan kovalıyor. Her yerde geyik pisliği var. Tam güzel yakalamıştım hayvanı. Eğer karaca olsaydı avlamış olurdum şimdi onu. Tavşan da ilk başta arkasını gördüm sadece, kuyruğunu beyaz. Sonra açığa çıktı bir anda. Tabi o ara ben Rambo karaca avlıyordur diye pek şey yapmadım, önemsemedim. Ama zannediyorum Rambo onu kovalıyordu. Şimdi köpeği yakalayacağım. Tekrar başka yerden deneyeceğiz. Gel. Gel oğlum gel. Al. Aferin sana. Aferin Rambo. Vallahi Rambo'yu zapt edemiyorum ha. Hırslanmış bayağı çekip duruyor. Gel oğlum gel. Rambo genelde hayvan buluyor ama bize rast gelmiyor. Ama av devam ediyor. Bu kovaladığı karaca olsaydı bu kadar dolanmazdı. Zaten şüphe ettim. Yani bir saate yakın, belki 100-200 metrelik alanda dolanıp durdular. Sonradan açıldı. Koşarak onlara doğru çıkayım dedim. Yukarı doğru çıkarsa diye. Tam dediğim gibi de oldu. Karşı karşıya geldik be. Ama tavşandı. Yapacak bir şey yok. Ava devam. Epeyce yürüdüm. İşin kötü tarafı baklava almışlar. Bir an önce yetişsem iyi olacak.
Allah şurada nereye gittiklerini de söylemiyorlar ama burada olduğundan şüpheleniyorum. Sen diyor öbür tarafa git. Onlar da baklavayı götürecek herhalde o ara. Şimdi suçüstü yapacağım. Suçüstü yapacağım. Evet, öbür tarafa gel dediklerine göre bu taraf o taraf, evet. Beyler, ne oluyor orada? Ne oluyor? Daha ben kahvaltı yapmadım. Ne baklavası ya? He?
Biz baklava yemiyoruz Hakan.
Yemiyorsunuz değil mi? Beni de öbür tarafa gönderiyorsunuz. He? Baklavalar rahat rahat yiyeyim diye.
Oyuncak olmasın diye, şirelenmesin diyor.
Öyle mi?
He.
Çok fedakarsınız, çok düşüncelisiniz ya.
He.
Ana hakikaten yemişler ya. <laughs> Oo, yetişemedim görün. Adama bak. Onun şeyi var kancası, oradan açabilirsin. Ha. Vay be, hakikaten. Vallahi. Biz burada ne mücadeleler veriyoruz, yukarıda koşturuyoruz, kilometrelerce maratona girmişiz.
Baklavovski.
Kanter içinde kalmışız. Bu arkadaşlar da burada baklava yiyor.
Ne Baklavovski.
Ne güzel. He, baklavaski, Putin. Putin baklavayı çok seviyor. <laughs> Zoroski, Zoroski, Moroski, Koroski, Godoski.
Kudoski, Kudoski.
Ha tamam, iyi diyor yani. <laughs> Evet. Köpek kovalıyor yine. Bir atış yaptım hakim. Sait sen miydin o? Sait biraz daha ileri gitmişti. 3 tane gelmiş. Bir tanesini atmış. 2 kez. 2 tanesi kaçtı diyor ama bilmiyorum. Atış yaptığında vurdu mu vurmadı mı onu da bilmiyorum. Daha doğrusu kendi de bilmiyor. Şimdi gidip bakacağız. Oo, şeyde miydin? Turna mı çıktıydın?
Şuradaydım.
He, çok güzel gelmiş ha.
Şuradaydım ben.
Açık ha.
Onlar da şu aşağıdan koştular geldiler böyle. Ben şurada bir de sıktım bir tanesini. 3 taneydi.
Tamam. Vay be. İyi gelmişler ha.
Ama ikisi koştu böyle.
İkisi gitti. Teki.
Onu görmedim.
O zaman.
Onlar şurada durdular bana doğru. Ama uzaktı, 150 metre falan.
Öyle mi?
Onu da attım. Bilmiyorum, şu anda bulamadım izlerini.
Bir bakalım. Belli olmaz, değmiştir belki.
Uzak oldu.
İyi gelmiş 3 tane ha. Ama o daha bir şey kovalıyor ama.
Evet, o başka herhalde.
Herhalde izin.
O başka herhalde.
Hayvanların bayağı ya gerisinde kaldı Rambo.
O bence başka.
Vallahi mı?
Vallahi. Çünkü bak yolda koşuyor. Bizle hiç alakası yok.
Ben dedim acaba eski ismi kovalıyor ama. Dedim burada çok karaca vardır diye.
Ha, burada bir yerde attım işte.
Buradan mı koşuyordu?
Burada bir de durdular şöyle. Ben onu gördüm. Ben oradaydım. Şurada bir yere attım.
Yalnız Rambo kovalıyor, sessiz olalım. Olmazsa Rambo'ya baktırırız onu. Rambo gelsin. Şurada bir arattırırız onu.
Evet, şu bölgede olabilir. İkinci de yakın.
Bir bakayım nerede Rambo. Rambo yola yakın.
Bize
Bize uzak.
ben de şu ortayı alayım diye şey yaptım. Hayvanlar buradan tam bana geliyordu. Beni gördüler mi? Yaptılar, durdular. Attım.
Vay be.
Böyle koştu ondan sonra. Ondan sonra geri böyle çıkıyorlardı bana.
Çok güzel gelmişler ya.
Durunca böyle ikisi göğsünü açtı. Göğsünü attım yine.
Oo. Tüh, olsun.
Ama ikisine de
Olsun ya.
kan göremedim. Attığım yeri bilemedim çünkü.
Bir onu Rambo gelsin de Rambo'yla bakalım olmaz.
Uzak.
Hiç şey yapmadı mı hayvan? Şöyle bir sekmedi mi? Hiç görmedin mi attıktan sonra?
Abi dediğim gibi sadece bu göğsü gözüküyordu.
Dur
Koştu ama bilmiyorum.
bakalım, güzel güzel. En azından heyecan oldu.
Heyecan oldu.
Olur öyle ya.
Yani o
Şöyle bir yuvarlak çizerek bir tarayalım.
biraz daha uzak durdu şöyle. Evet abi.
Kan izi bulamadık. Sait bakacak. Hayvan ters tarafa doğru gidiyor. Rambo başka bir karaca kovalıyor. Sait'e gelen başka karacalar da ürkmüş sanıyorum. Şimdi bana 400 metre Rambo. Rambo! Rambo gel! Gel! Rambo izi kaybetti. Yakalayalım. Biraz dinlenelim. Sonra başka bir yere bakacağız. Saat şu anda 12:20 geçiyor. Yaklaşık sabahın 7'sinden beri mücadele ediyoruz. Aslında güzel gidiyor ama ben tavşandan başka bir şey görmedim daha. Bakalım nasip olacak mı bugün bir şey avlamak. Av işi böyle. Garantisi yok. Rambo! Yine olmadı. Gel oğlum gel. Gel. Vallahi bugün ben hariç herkes hayvan gördü bol bol. Önce Ulvi abiye doğru gitti. Oradan Tayyar'a geçti. Onlar gördü, ormana girdiler falan dediler. O arada onlar uzaklaşınca benden, ben biraz daha ortalara gireyim istedim. Atış alanım fazla yoktu. Daha iyi bir alan bulayım diye. Daha hala kokumu alıyor. Ne yapıyor? Birden çekiveriyor. O arada ben yürürken belki de benden ürküp 3 tane karaca Sait'in önüne geçti. Atış yaptı ama kan izi falan yok. Olabilir yani. Her şeyde vuracağız diye bir şey yok. Avın güzellikleri bunlar. Bugün kaçar, yarın vururuz. Her geleni vurursak zaten tadı olmaz. Bakalım. İnşallah gün bitmeden bir karaca da ben görürüm yani. Ya da arkadaşlardan biri vurur. Bugünü güzelce taçlandırırız bir karacayla. Değil mi Rambo, ne diyorsun? <laughs> Burayı bu sene hiç avlamadık. Bir deneyelim bakalım. 177. Tam şu karşıda. Tam şu karşıdalar. 400 metre.
Oraya da 3 tane şey kondu. Şeyder dediğimiz kuştan resmini gösteririm. Yanımda mermisi var ama ürkütmek istemiyorum hayvanın da karacayı. Çok güzel bir kuş. Rambo! Burada mısın lan? Aferin oğlum, aferin. Gel bakalım seni bir bağlayalım. Gel canım, gel. Dur, stanna, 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 stanna. Stanna Rambo, stanna. Ney? Neydi? Yeter bugün bu kadar. Ney, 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 ney. Oğlum, bir tane bile karaca göremedim lan. Av işi, sabır işi, mücadele işi, azim işi. Vallahi biz de elimizden gelen mücadeleyi verdik. İnsanlar tabii kolay zannediyor. Böyle hemen hayvanı buluyoruz, vuruyoruz, getiriyoruz zannediyorlar ama bizim videolarda herhalde hiç avcı olmasa da bir insan burada ne kadar mücadele verildiğini iyi kötü anlar. İşin tadı da burada. Emek olacak ki kıymeti olsun. Burada doğanın güzellikleriyle iç içe ne güzel avımızı yaptık. Bence Rambo çok güzel çalıştı bugün. Nereye bıraktıysak hayvan buldu. Ya, bazen olmayınca olmuyor. Olmayınca olmuyor. Ben bugün hiç karaca göremedim. Benim nasibimde de tavşanı görmek varmış bugün sadece. <sighs> Bakın domuzlar kazmış buraları. Tabii bizim herhalde kanalın özelliği de bu olacak yani. Avın gerçekçiliği. Yani bam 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 öyle vurma, şov yok yani. Bazen kaçar, bazen vurursun. Her şey güzel avda. Zaten avcılık bir hayat mücadelesi gibi bir şey. Biz de doğada veriyoruz bu mücadeleyi. Nasibimizin peşinden koşuyoruz. Elimizden geleni yaptık. Önemli olan bu. Bir dahaki sefere inşallah. Rambo gerçekten de çok iyi bir köpek. Yani görevini fazlasıyla yaptı. Bize denk gelmedi. Şimdi gidelim, karnımızı bir doyuralım. Daha sabah kahvaltısı yapmadım. Fırsat bulamadık. Av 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 av. Şimdi hava kararmadan ateşimizi yakalım. Karnımızı doyurup yola çıkalım. Karanlık bir gece yol görünmüyor. Bekle Rambo, bekle. Gelsin alsınlar bizi. İyi yürüdük be.
Evet. Burada da az bir şey odun varmış. İsveç'te odun çok. Taş kavurma için biraz odun alacağız.
Någon har lämnat kvar där. Det var liksom fem stycken där.
Jaha. Jaha, vad bra då.
Bu da avcıbaşı. Avcıbaşının evi. Bütün takımların patronu bu da. He?
Evet. Kalender adam be.
Kalender ya. İyi odununu aldık yani. Adam çıra da verdi bize. Avcı avcının dilinden anlar. Evet, bir dahaki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.